Evet sevgili izleyenler, can dostlar, bildiğiniz gibi her gün bir şey yapmasak rahat edemiyoruz. Bugün de candan sevdiğimiz, bizim için bir büyük değer olan Kahraman Özkök Bey'i hanesinde ziyaret eyledik. Umarız güzel programlar da yapacağız. Fakat gelmişken Revak Yayın Evi'nde bir sohbetimiz olmuştu. Onun tadı damağımda kaldığı gibi yarım kalmıştı. Daha doğrusu kayıt altına alamamıştım. Lafı dolandırmayayım. Bizim Haşim Can'la da onu konuşunca gerçekten onun da ilgi duyduğu bu alan. Biz Bektaşilikte mücerretliği görüyoruz. Mücerret olmak kavramı var. Ama işte onun öncüleri, Veysel Karani, Üveysilik, bazı kavramlar da iç içe geçiyor. Acaba gerçekten Bektaşilikteki veya Alevi yolunda da var. Yani kendini hak yoluna vermiş dervişler var. Kalenderiler var, bu yolda yürüyenler var. Onlar evlenmemeyi işte mücerretlik olarak nitelendirseler de biz bilebildiğimiz kadarıyla bu kadar basit değil, bu kadar yalın değil. Biz de dedik ki işi bilen üstadımıza, değerimize, inanç önderimize soralım, yazarımıza soralım.
Estağfurullah.
Gerçekten mücerretliği ana şey olarak onu merak ediyoruz ama bir de üveysilik kavramı var. Belki bunun köklerinden birisi. Oradan getirelim. Veysel Karani kimdir? Üveysilik nedir? Bektaşilikteki mücerretlik nasıl gelmiştir bugüne? Yani bu olgu nasıl olgunlaşmıştır?
Evet.
Eyvallah aşkına.
Eyvallah. Efendim, üveysilikle mücerretliğin herhangi bir bağı yok. Bir kere onu baştan arz edeyim. Fakat üveysiliğin ne olduğunu anlatmaya çalışalım. Ondan sonra mücerretliğe geçelim. Şimdiki tasavvuf kitaplarında veya akademisyenlerin lisanında daha ziyade bir kimsenin kendisinden evvel vefat etmiş bir Hazreti insana veya bir veli bir kimseye, erenlerden bir kimseye rüya aleminde mülaki olursa, onunla buluşursa, onun tarafından irşat edilirse ona üveysi denir diye bir tabir geliştirmişler. Bu tabir doğru değil. Efendim, üveysilik ayrı bir manevi makamdır. Ne gibi? Bir kere Hazreti Üveys el-Karani Efendimiz kimdir? Biraz ondan bahsetmeye çalışalım. Cenab-ı Peygamber Efendimiz, yani nuru, Nuru Muhammed Ali olan, Ali ile bir nur olan Cenab-ı Muhammed, Gördüğümüz, göremediğimiz, bildiğimiz, bilemediğimiz bütün alemler zuhura gelmezden evvel Muhammed Ali vardı. Ve gördüğümüz, göremediğimiz, bildiğimiz, bilemediğimiz bütün alemler de Muhammed Ali ile var. Ve Muhammed Ali'nin varlığına muhtaç olarak yaşıyor herkes ve her şey. Ama bu hakkın esrarı olan Muhammed Ali, nice Ademler bu aleme gelip gitti, nice Adem soyları geldi gitti. Bunların içinde hep kendilerini ishar ettiler, kendilerini gösterdiler. Başka isimlerle, başka resimlerle. Nitekim Haşimi soyundan, Hz. İbrahim ve Hz. İsmail soyundan Mekke'de benim adım Muhammed, bunun adı Ali diye kendi tam hüviyetiyle en son bildiğimiz haliyle zuhur etti. Fakat o, onların kendilerini zaman ve mekan sahnesinde kullara ishar ettiği, kendini tanıttığı halidir. Yani birer gömlekleridir, elbiseleridir. Yoksa Muhammed Ali'nin hakikati, vücudun, varlığın, Allah'ın hakikatidir. Öyle olunca bu hakikatin, bu Ehl-i Beyt hakikatinin bir de şubeleri var. Nasıl ki insan, erkek, kadın, yaşlı, genç, efendim Asyalı, Arap, Türk, Kürt, Arnavut, Çerkez şubeleri var ama neticede hepsi insandır. Ehl-i Beyt'in zuhurunun da böyle şubeleri var. Bu şubelerden biri Üveysel Karani Hazretleri'dir. Cenab-ı Muhammed Mekke'de dünyaya gelmeden evvel Yemen'de, Yemen'in Karen köyünde yaşayan bir zat bu. Yaş olarak Hz. Resulullah'tan evvel doğmuş. Yemen dağlarında bekliyor. Yüzünü Mekke cihetine doğru çeviriyor ve bekliyor. Bu yüzünü bir tarafa devamlı çevirip bekleme hali etraftaki insanların nazar dikkatini celbediyor. Diyorlar ki Deli Üveys. Onu pek itibar etmezlermiş mübareğe. Çünkü değişik halleri var. Bazen dağda oturduğu zaman çığlık atıyor. Bazen tamamen içine gömülüyor. Efendim bazen saçlarını uzatıyor, bazen saçlarını tamamen tığlıyor, kabak geziyor filan. Binaenaleyh öbür insanlara benzemediği için halk ona bir nevi haşa meczup gibi, deli gibi o nazarla bakıyor. Onun da işine geliyor, halktan kendini o vesileyle sırlamış oluyor.
Efendim demişler ki neyi bekliyorsun? Sevdiğimi bekliyorum demiş. Gelmesini bekliyor. Ne zaman ki Hazreti Resulullah Mekke'de dünyaya geliyor, Hazreti Üveys koşarak Yemen çarşısında sevdiğim geldi, sevdiğim geldi diye nara atıyor. Diyorlar ki ya deli Üveys kim geldi? Muhammed geldi diyor. Daha Hazreti Resulullah'ın ismi konmamış. Demek ki Ehl-i Beyt'in hakikatine, sırrına daha anadan doğma agah olan kimseler var. Bir de sonradan burada talim ve terbiye ile onu öğrenen kimseler var. İşte Üveysi olmanın birinci şartı anadan doğma sırrı Muhammed Ali'ye agah olmayı gerektirir. Anasından doğar doğmaz Muhammed Ali'nin sırrıyla, Ehl-i Beyt'in desturuyla hayata başlayan insan Üveysi olmanın birinci şartını kazanmış demektir. Sonradan olmaz yani. İkinci husus ve en ehem kısmı, mühim de değil, ehem. Hazreti Resulullah'ın yaşı geldi, işte peygamberliğini ilan etti. Hazreti Üveys hasta bir annesine bakıyordu. Annesinden destur aldı. Mekke yollarına düştü. Şimdi orada hasta annesinden işte destur aldı, bak anne hakkı ne kadar mühim filan gibi o meseleyi böyle edebiyata boğuyorlar. Anne hakkının kıymetli olduğunu anlamamız için Hazreti Üveys'in bu hatırasına ihtiyacımız yok. Bir insan zaten insansa tabiatı itibariyle annesine hürmet eder. Eğer annesi cadaloz bir şey değilse, normal sıradan bir anne ise annesine hürmet eder. Hayvanlar bile annelerine yanaşırlar, yalarlar filan. Binaenaleyh Hazreti Üveys'i tanıtmak hususunda annesine çok düşkündü kısmı çok ucuz oluyor. Oradaki anneden murat başka bir şeydir. Fakat bu şimdi bizim bahsimiz değil. Orayı geçiyoruz. Ama şu kadar bir mim koyayım ki oradaki anneden kasıt bizim bildiğimiz anne kısmı değil. Neyse, o anneyle temsil edilen mana neyse o manadan destur alıp Cenab-ı Peygamber'in huzuruna gitti dünya gözüyle de görmeye. Şimdi gene tuhaf bir şey var. Hazreti Üveys Resulullah'ın doğumunu beklerken o doğar doğmaz isminin Muhammed olduğunu ilan eden zat o kadar yol gidecek de Muhammed'i göremeyeceğini bilmez mi? Burada da kimse bunu sorgulamıyor. Gitmiş de bulamamış. Yani nasıl bilemez mi bunu gidecek de bulamayacak, kastı mahsus ile gitmiştir. Efendim, erenler bile bile lades çok yaparlar. Gitti.
Mescide vardı. Efendim, Hazreti Resulullah'ın mescidi ile hanesi arası bir sofa vardı. Yani la teşbih, bu odadan çıksa, arka odaya gitse peygamberi görecek kadar bir mesafe. Evin kapısını vurdu. Hazreti Fatıma de Zehra açtı kapıyı. Hazreti Fatıma açtı. Dedi ki Resulullah, Resulullah dedi karşıda. Ben dedi anneme söz verdim. Eğer gittiğin an bulamazsan derhal gel başüstüne. Fakat Hazreti Fatıma kimsenin gözünün içine bakmazdı. Ehl-i Beyt'ten başka. Babasından, Hazreti Ali'den, çocuklarından başka kimsenin gözünün içine bakmazdı. Hatta Hazreti Fatıma zaman zaman peçe takardı. Çünkü onun yüzündeki nurun tecellisine dayanamazlardı. Patır patır bayılanlar oluyordu. Kendinden geçenler oluyordu. O tecelli geldiği zaman yüzüne peçe vururdu. Bunlardan biri İmam Hasan Efendimiz'dir. İmam Hasan Efendimiz de zaman zaman peçeli gezerdi. Bir de Kerbela Alemdarı, Kerbela Sakisi Ebu'l-Fazl Abbas Hazretleri, o da zaman zaman mübarek yüzüne peçe vururdu. İşte yüzüne bakılmaya tahammül getirilemeyen o Fatıma de Zehra, Hazreti Üveys'in direkt gözlerinin içine baktı. Hazreti Üveys onun direkt gözünün içine baktı. Hazreti Fatime'nin gözünün içine bakmaya Muhammed Ali'den, Hasan Hüseyin'den başka kimse takat getiremez. Fakat Hazreti Üveys baktı. Hazreti Üveys baktı, oradan alacağını aldı. Hazreti Fatıma onu desturladı. Hazreti Üveys Yemen'e geri döndü. Resulullah da mescitten çıktı, eve geldi. Hazreti Fatime'ye bir baktı, dedi ki ya Fatime, buraya Üveys gelmiş. Evet ya Resulallah, geldi. Allah'ı gören gözleri gördün mü dedi ey Fatime. Gördüm ya Resulallah. Şimdi buradaki hitap çok incedir. Hazreti Üveys Allah'ı görmüş de Hazreti Fatime ona bakmış olmakla bir paye kazanmış gibi anlıyor bazısı. Öyle değil. Hazreti Resulullah'ın hitabı şudur. Allah'ı ve Muhammed'i sende Üveys'in seyrettiğini sen tasdik ediyor musun? Kabul ediyor musun? Beni, bendeki Allah'ı senin gözlerinde seyrettiğini sen tasdik ediyor musun Hazreti Fatime? Evet dedi, tasdik ediyorum. Benim gözlerimde Allah'ı Muhammed'i seyretti. Hazreti Üveys, o kadar sahabeler vardı. Senelerce Resulullah'la yaşadılar. Resulullah'a suikast düzenleyenler, yalan söyleyenler, iftira atanlar, eziyet edenler, senelerce 20 küsur sene böyle yaşayanlar olduğu gibi Dünya üzerinde Resulullah'ı cismen hiç görmeyen bir zata Resulullah'ın hakikatini Hazreti Fatime'nin gözlerinde seyretmek nasip oldu. Onun için eski erenlerin bir sözü vardır. Derler ki Yemen'desin ama yanımdasın, yanımdasın ama Yemen'desin. Onun için bir insanın cismani yakınlığından ziyade ruhani, manevi, hissi, kalbi yakınlığı daha kıymetlidir. Neden? Aynı hanenin içinde yaşarsınız. Fakat sizinle hissen, fikren, kalben aileniz ayrı telden çalar, siz ayrı telden çalarsınız. Fakat sizden uzak bir memlekette yaşayan bir ahbabınız vardır. Onunla daha yakın hissedersiniz kendinizi. Kendi iklimi vücudumuzda bunu böyle telakki edebiliriz. Hazreti Üveys Yemen'e avdet buyurduktan sonra Resulullah Efendimiz şeye geçti, mescide geçti Hazreti Fatime'nin huzurunda. Orada ayrılıyordu insanlar. Dedi ki durun durun. Minber vardı böyle Taht-ı Muhammedi. En alt katına oturdu. Dedi ki benim gözlerim Üveys'i gören gözleri gördü. Siz de gelin benim gözümü ziyaret edin. Ya Alevilikte acayip ibadetler var böyle. Göze bakıyor, nazar ediyor, cemal seyrediyor filan. Böyle ibadet ediyor Alevilerin tuhaf şeyleri var. Efendim geldiler işte nasipliler kimse Resulullah'ın gözüne baktılar. Niyaz ettiler, gittiler. Gözüne baktılar, niyaz ettiler, gittiler. Efendim sonraki zamanda Hazreti Resulullah zaman zaman oturduğu yerden o da yüzünü Yemen'e çevirir. Efendim böyle içine havayı çeker. Rahman'ın kokusu Yemen'den geliyor dermiş. Rahman'ın kokusu. Bu niye Rahim'in kokusu, Latif'in kokusu, Allah'ın birçok ismi var. Niye onu değil de Rahman ismini kullanıyor? Çünkü Rahman-ı Dünya, Rahimül Ahire, Bismillahirrahmanirrahim'deki Rahman, Allah'ın Rahman ismi, Rahman sıfatı, ayırt etmeksizin bütün yaratıklarına rahmet eden demektir. Rahim sadece müminlere rahimdir. İnanana, ikrar edene, iman sahibi, imanı ikrarı olana rahimdir. Ama Rahman herkese Rahmandır. İnanan, inanmayan herkes Allah'ın Rahman sıfatı dolayısıyla yiyecek rızık buluyor, nefes alabiliyor. Binaenaleyh Hazreti Üveys'te öyle bir Ehl-i Beyt'in öyle bir sırrı, öyle bir şubesi var ki Cenab-ı Üveys'in kalbi manevi olarak yaratılmış her şeyin rahmetinin ana kofrası gibi oradan yayılıyor. Efendim, daha sonra Resulullah Efendimiz bu dünyadan göçmeden evvel Hazreti Şah-ı Velayet İmam Ali Efendimiz'e buyurdu ki ya Ali, benim bu deve tüyü rengindeki hırkamı git Üveys'e tarafımdan giydir. Şimdi tarikatte hırka giydirmek mürşidin başka bir kimseye hilafet verdiğinin, onu kendi makamına geçirdiğinin alametidir.
Hazreti Şah-ı Velayet geldi Yemen'e. Hazreti Resulullah'ın hırkasını Hazreti Üveys'e giydirdi. Yani ne oldu? Hazreti Üveys Resulullah'ın ruhaniyetinden, maneviyatından beslendi, yetişti, kemale geldi ama posta oturmak için, mürşid olmak için ben rüyamda gördüm, bana verdiler, bana erenler zuhur etti demekle olmaz o. Olmayacağını bu tatbikat ile gösteriyor. Hazreti Üveys bile olsa etli, kanlı, canlı mürşidin ona destur vermesi lazım, onu giydirmesi lazım. İşte Hazreti Üveys'e de Hazreti Şah-ı Velayet Efendimiz giydirdi. Ne oldu? Bizim anlayacağımız şekilde bunu formüle edelim. Üveys el-Karani Hazretleri Resulullah'ın dervişi, Hazreti Ali'nin halifesidir. Efendim sonra Saffeyn Harbi oldu biliyorsunuz Mel'un Muaviye ile lanetullah aleyh. Hazreti Ali Efendimiz Erkan Harbiye Reisi olarak şeyleri dizdi, askerleri dizdi. Karşı taraf melunlar da dizildi. Fakat harbe başlanmıyor, bir türlü hareket yok. Malik bin Eşter Hazretleri geldi, dedi ki ya imam neyi bekliyoruz? Dedi ki Yemen cihetinden bir zat gelecek. O gelmeden başlamam. Nitekim baktılar ihtiyar bir zat boz bir at üstüne binmiş, heybetli geliyor. Geldi, atından indi, Hazreti Şah-ı Velayet'in ayaklarını öptü, niyaz etti ve Saffeyn Harbi'nde Üveys el-Karani Hazretleri şehit olmuştur. Bir de Ammar İbni Yaser Hazretleri var. Resulullah'ın ve Şah-ı Velayet'in 17 kemerbesteganından biri de odur. Hazreti Ammar. Hazreti Ali Efendimiz o ikisinin vücutlarını aynı yere sırlattı. Hazreti Üveys'le Ammar İbni Yaser Hazretleri yan yanadır türbeleri. Bugün Ürdün hududu içinde kalıyor. Diğer yerlerin hepsi makamdır. Efendim, <clears throat> Hazreti Üveys el-Karani Efendimiz'den sonra bu arz ettiğim şekilde anadan doğma taçlı hırkalı derler bizde veya Hazreti Hüdayi'nin sözünü söyleyelim. Kamil olurmuş ehli hak doğmazdan evvel anesi. Öyle kamil insanlar var ki diyor, daha anası doğmadan o kamilmiş. İşte üveysi olan kimseler bu kimselerdir. Fakat bu kimseler aynı Hazreti Ali'nin hırka giydirmesi gibi üveysi dahi olsalar, daha sonra bu alemde bir mürşide boyun kesip ondan efendim manevi emanetleri giyinmeden, almadan bana vermişlerdi, ben manen almıştım, ben manen yetişmiştim gibi olmaz. Hatta bizim Alevi camiasında bir ihtiyar zat ile karşılaştım fakir. İsmi lazım değil. Efendim dedim ki siz böyle filan. Biz dedi üveysiyiz dedi, manen dedi Hızır'ı mı gördüm dedi, şerbet mi içtim dedi, işte içiyorlar, görüyorlar filan. Öyle olmaz o.
Bir de Üveysi meşrep vardır. Üveysi olan vardır, bir de üveysi meşrep olan vardır. O da nedir? Farz-ı muhal. Hilmi Dede Baba kendi mürşidinden almış, seyri sülük görmüş, muhip olmuş, derviş olmuş, baba olmuş, halife olmuş. Ama ve lakin tarihteki Kaygusuz Sultan'la da ruhani bir ilişkiye girmiş. Aynı zamanda Kaygusuz Sultan'ın manevi sohbetinden de istifade ediyor. Buna da üveysi meşrep denir. Binaenaleyh rüyada görmekle veya kendisinden evvel vefat etmiş bir zattan ben alıyorum, manevi olarak yetişiyorum demekle üveysi olunmaz. Bu üveysilik kısmı zannederim bu kadar kafi. Mücerret meselesine geçelim.
Evet, mücerreti ikinci bir bölüm yapalım. Var olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.